Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Konya ili Ereğli ilçesi Gökçeyazı Mahallesi Muhtarı Sebahattin Kaynak ve mahalle halkından vatandaşlarımızla mahalleye dönen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, bölgenin genel sorunları ve muhtarların sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Ve kaç dönemdir muhtarsınız?
İlk dönem.
Birinci dönem seçildiniz. Karşınıza aday çıktı mı efendim?
4, 3 aday. Benimle beraber 4 aday.
4 aday vardı. Kaç oy fark attınız?
60.
60. Bu mahalle halkına vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz işte mahallemizin şu hizmetini yaptıracağız. Köylerimizin tüzel kişiliği de kapanıyor. Mahalle oluyoruz. Mahalle muhtarı oluyoruz.
Ya biz o zaman dedik elimizden geleni yapacağız.
Evet. Ne mesela? Ne yapacağız dediniz?
Çalışacağız. Ya ne gerekiyorsa belediyeden, Konya'dan ne koparabilirsek yapacağız dedik. Şimdi bir şeyler de yaptık.
Evet. Ne yaptınız efendim? 14 ay gitti.
Mesela yani arkadaşların sayesinde otogarın servis arabası çıkardık.
15. aya girdi.
Minibüs.
Evet.
Yani bir buranın belediyeden tamiratının sözünü aldık.
Köy konağına. Evet.
Yeniden bir köy konağı yapacaklar.
Tekrardan.
Tekrardan sağlık ocağı, muhtarlık, bir toplanma salonu gibi bir yer.
Evet. Salonu. Onlar çok amaçlı salon diyor belediye başkanlarımız ona.
Evet. İşte bir depomuz yapılacak. Su deposu 300 tonluk.
Evet.
İşte 2000 burası 150 hane de bizim çiftlik var, Dudaklı var.
Kaç hane efendim burası? Nüfus ne kadar? Evet.
Yani bir dağınık bir köyüz yani.
Dağınık. Nüfus ne kadar toplam onlarla birlikte hepsi efendim?
Yani 402 tane seçmenimiz vardı.
Çok güzel.
402 seçmenimiz vardı.
Yaklaşık 1000'e yakın, 1000'i geçkin 1050 idi
1000'e yakın var yani.
Evet.
nüfusu var.
Nüfusu var.
Yani genel olarak.
Yani güzel sayın izleyiciler. Türkiye'nin birçok yerinde görüyoruz. Nüfus hep azalmış. Ancak burada işte vatandaşımız genelde
Yani bura biraz daha hani iyi, verimli ağaç, yani meyve olduğundan pek dağılım olmadı yani.
sulu tarım. Evet.
İşte hayvancılık, meyvecilik yani kiraz, her türlü.
Meyvecilik var değil mi? Kiraz mı? Kiraz mı? Elma. Her meyve yetişiyor.
Her meyve yetişiyor.
Erik de gördüm dediler. Bu yerli erik.
Erik, kiraz,
Narenciye hariç burada
Evet.
hepsi var.
hem beyaz mahsul hem de meyve.
Evet. Önce amcamızı bir tanıyalım. İsim neydi?
Ben Seyit Mamaş.
Seyit Mamaş.
He.
Evet. Yaş kaç efendim?
66.
66. Maşallah ama dinç görüyorsun.
Ama dişliğim benim bu havaya borçluyum.
Havaya borçlu. Evet.
Ha, bak benim bu komşum bu. Tamam mı?
Evet.
Bunun çiftliği var yani benim bahçemin yanında.
Evet.
Gerçekten bu AK Parti bize çok güzel şeyler verdi. Şu köyümüze.
Hizmetler gitmez mi?
Buradan gitmez.
Evet.
Yani bu insanlar gitmez. Bu adam Ereğli'ydi. Bu adam beni bilmez yani.
Evet.
Ereğli'ye gittiğinde babası.
Evet. Tekrar köye dönüş yaptı değil mi?
Yoktu yani. Tekrar köye dönüş yaptı. Bu AK Parti'nin şeyiyle dönüş yaptı ama.
Hizmetler sayesinde.
Tabii canım, hizmetinden.
Evet.
Yalnız bizimki büyük şehire bağlandığında istediğimiz hizmeti daha alamadık.
Alamadınız mı Büyükşehir'den?
Şimdi hizmet alınacak da
Şimdi hizmet alındı da şöyle şurada bir yarım bir paket bir kilit taş döşenecek, o kaldı.
Parke taşı.
Ondan sonra kanalizasyon yapılacaktı, o kaldı. Yani Konya'ya yapılan şey, bugün Konya'nın mahallesidir değil mi?
Evet.
Ha.
Ereğli'den mahallesi siz.
Ha.
Hem Konya'da hem Ereğli'de.
Hayır, büyükşehire bağlandık ya.
Evet.
Şimdi biz bunu Konya nasılsa aynı olması lazım.
Burada aynı olsun istiyoruz. Evet. Doğru söylüyorsun amcacığım.
Çünkü biz gerçekten bizim köyümüz zengin.
Evet.
Bu adamın sayesinde zenginleşti. AK Parti'nin sayesinde.
Vatandaşlarımızın ekonomik gücü yükseldi değil mi?
Tabii ben diyorum bak, Menderes'te bu tarafını bilirim.
Evet.
Tamam mı? 66 yaşındayım. 30 sene MHP'nin davulunu çaldım ben.
Evet.
30 sene.
Aslında bakın şöyle söyleyelim arkadaşlar. Bizim muhtarların partisi olmaz.
yani
Yok.
Partileri de eleştirmiyoruz.
bize
Yani bu böyle bir program değil.
Ha, ben şu adam şu köye 200 tane inek verdi. Onun sayesinde 200 de öyle girdi.
Evet.
En azının 20-30 tane ineği var. Şimdi ekonomik,
Evet, bir küçük başta hayvan veriyor. Onu öğrendim. Yassıkaya'ya gittik. Bu aşağıdaki birkaç köye uğradık. Mahalleye dönüşen. Biz zaten bu köylerden göçün önlenmesi için mutlaka kırsaldaki, şimdi mahalle olduğumuz kırsaldaki mahallelerde yaşayan vatandaşlarımızın ekonomik olarak desteklenmesini istiyoruz. Diyor ki, köy zaten kırsalda ne var? Ya hayvancılık yapacaksın, ya meyvecilik yapacaksın, ya çiftçilik yapacaksın. Başka alternatif var mı?
yani
Yok.
Yok.
Sanayi yok.
Göç yaratmaktan başka bir şey yok.
Evet.
ha, bizim köyümüz gerçekten diyorum. Bu meyvecilikte tekte.
Evet.
Birinci. Hayvancılık dersen yani belki 2000'e vardır değil mi?
vardır.
Büyükbaş değil mi?
Vardır. Yani şu köye 2000'i geçti.
Evet.
Hayvancılık.
Evet.
Küçükbaş pek ehemmiyet vermiyorlar.
Evet.
Yani var. O da var da yalnız büyükbaşa çok önem veriliyor.
Besicilik burada büyükbaş. Evet.
Allah razı olsun o adam bu köyümüzü, yani bizim köyden kesinlikle şeye gitmez.
Evet.
Yani dışarıya gitmez.
Şehirlere, büyük şehirlere göç olmaz diyor.
Şehire kesinlikle gitmez.
Evet. Evet. Şimdi arkadaşımıza söz hakkı verelim. Mallarınız var değil mi efendim? Besimiz, besim.
Hayvan baş.
Hayvan çiftliği var.
Hayvancılıkta.
Büyükbaş. Kaç baş var efendim?
Şu anda 300 başlık çiftlik.
300 başlı çiftlik. O zaman sen ağasın.
Yok canım, estağfurullah.
Muhtarım ağa.
Şimdi canı sağ olan herkes
<laughs> Herkese can
Evet. Hepiniz ağayız arkadaşlar.
Yok, değerlikli bir arkadaşımız.
sağlığı herkese.
Evet. Yok.
Babası müteahhitlik yapıyor adam.
Biz bir şey demiyoruz. Evet. Güzel. Yani arkadaşlar istihdam sağlayan bu memleketimize kim varsa hepsinden Allah razı olsun.
Yani
Doğru mu efendim?
Allah razı olsun.
Tabii, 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 tabii.
Yani biz işsiz vatandaş kalmasın diyoruz arkadaşlar.
onlardan zarar gelmez.
Çünkü bu dünya gelip geçici dünya. Bizim neyimiz olsa, bu Ereğli'nin tamamı en küçük kardeşimizin olsa vakti dolduğunda göçüp gidecek.
Şu anda ben sana bir şey diyeyim mi? Türkiye'de işsizlik diye bir şey yok.
Evet.
Tamam mı? Ben işçi bulamıyorum.
Ha,
Çalıştırmaya ben işçi bulamıyorum.
Evet.
şu adam işçi bulamıyor.
Kaç lira veriyorsunuz size bulalım işi efendim?
Ya şimdi 2000 lira maaş vereceğim. Gelsin çoban.
Çoban.
Sigortasını da yapacağım. Haydi.
2000 lira maaş verecek. Tamam, ben sana çoban bulacağım.
Bak şu adam gerçekten Aşağı yukarı 10 sene oldu mu?
Sigortası da var hani.
Evet, sayın izleyiciler, bir Isparta'da yine böyle arkadaşımızın bir tanesi 75 baş büyükbaş hayvanı vardı. O arkadaşımıza da Kösreli köyü, Isparta'nın Aksu ilçesinde arkadaşlar. Güzel bir arkadaşımız, muhtarımız gibi. O da dedi çoban bulamıyorum, 1500 lira vereceğim dedi. Artı işte çok güzel kalacak yeri falan var. Ama biz size buluruz. Siz bu sözünüze duruyorsanız. Çoban.
Hı?
Tamam. Evet. Evet, işsizlik yok diyorsun.
Ama kaç
Ya işte aslında bak şimdi basın yayın yoluyla görüyorsunuz.
Ya işsizlik Süreklilik olsun.
Yani artık çobanlara da STK verilecek. Doğru mu efendim?
Doğru.
Yani bu işi her insan da yapamaz.
Evet.
Yani çobanları bir işte bazı sanatçılar küçük görüyor, şey yapıyor ama çobanlığı da her insan yapamaz arkadaşlar.
Yani çobanlık öyle sıradan
Yani evet, yani
Basit bir meslek değil yani.
basit.
Sıradan bir meslek değil.
kolay bir iş değil. Mesela o gün bir vatandaşımızla karşılaştık. 500 baş hayvana bakıyor at üstünde. Mera büyük geniş. 39 bin hektar falan var. Yani gelip de orada her insan çobanlık yapamaz. Değil mi efendim? Hayvancılık iyi durumda olduğunu söylediler. Doğru mu?
Evet, şu anda hayvancılık bir numara.
Tabii.
Evet.
Bizim burada bir numara.
Çünkü o arkadaşımız da Yeşil Mahallesi muhtarımız da Mehmet Bey de var da o da yapıyor hayvancılık.
Mehmet Bey, evet burada da var.
O da o aynı şey olduğunu söyledi.
Evet.
Sizin buradan bir mesajınız var mı?
Valla mesaj.
Türkiye'deki bütün vatandaşlarımıza, çiftçilerimize, hayvancılarımıza, besicilerimize.
Mesajı <laughs> ne diyeyim?
Vallahi mesajımız kardeşim birlik, beraberlik.
Evet, birlik, beraberlik.
Anlaşıldı. İnsanlar birbirini sevsin.
Mutlaka bu memleket bizim memleketimiz.
Şu memleket, şu ben 66 yaşındayım arkadaş.
Mutlaka el birliğiyle daha yükseklere taşımak için şey yapacağız.
66 yaşındayım. Menderes'ten bu tarafa bilirim. Neler çektik.
Evet.
Neler çektik. Ben 3 tane çocuk okuttum.
Evet.
Ben 3 tane çocuk okuttum.
Ya mutlaka hepimiz çocuk okutuyoruz. Okutmazsak olmaz ki.
Hayır. O şeyde giderdim, o adamın işine gidiyordum 5 lira.
Zor şartlarda. Evet.
Yövmiye 5 liraydı o zamanlarda.
5 lira.
O adamın işine gidiyordum, o adamın işine gidiyordum.
Evet.
Babalar ekim biçerdi.
Evet. Evet.
Eveliyken. Ama şimdiki durum insanlar ne bileyim bulduk sıra şaşırıyorlar. Ama hiçbir zaman şaşırmasınlar. İnsanlar birbirini sevsin, saysın, hürmet etsin. Büyük belliydi, evveli küçük belliydi. Şimdi hepsi karıştı.
Evet.
Anlaşıldı.
Saygı önemli diyor. Saygı, saygı.
Dürüstlük olsun, doğruluk olsun, kardeş olalım.
Evet.
Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi hepsi birdir yani. Bunda bir ayrımcılık yok.
Evet. Mutlaka yani
İnsanlarda ayrımcılık, bizde ayrımcılık yok.
Ereğli'de öyle, evet amca çok uzatıyoruz. Ereğli'de sayın izleyiciler insanlar kardeşçe burada yaşıyor. Her memleketten burada insanlar var. Çok güzel bir şehirde.
Tabii tabii.
Ereğli vatandaşlarımızın tamamına buradan selamlarımı iletiyorum. Bizi de çok güzel ağırladılar, misafir ettiler. Buradan birlik ve beraberlik, kardeşlik kazanmış.
Ha, bizim imamımız Kürt mesela.
Arkadaşımıza, evet
Bizim imamımız Kürt. Evet.
arkadaşımıza söz hakkı veriyoruz. İsim ne efendim?
Yunus Korkmaz efendim.
Yunus Korkmaz, hiç korkmaz burada konuşmak.
Evet. Yunus Bey ne iş yapıyoruz?
Biz de çiftlik sahibiyiz hayvancılık.
Çiftlik burada köyde değil mi efendim?
Evet, evet burada.
Çok güzel.
Evet.
Burada en büyük gelir kaynağı besicilik sayın izleyiciler. Şartlar da uygun.
Evet.
İvriz çayının burada da su var değil mi efendim?
Evet.
Yani baraj
Evet. İvriz Barajı'nı da gezdik sayın izleyiciler.
Çok güzel.
Çok güzel. Bölgeye bir hayat vermiş.
Yağışlarımız da çok güzel. Evet.
Evet.
Oradan mı? Geçen sene biz kamera kayıtlıyız.
Nasıl, memnun muyuz?
Allah'a çok şükür çok memnunuz. Ben 8 yıldır İstanbul'da görev yapıyordum.
Kayıttayız abi, geçen sene de.
Muhasebecilik yapıyordum, çalışıyordum.
Evet.
Orayı bıraktım ve buraya geldim. Buraya yerleştim.
Muhasebeciliği bıraktın.
Bıraktım, buraya geldim.
Besicilik.
Evet, hayvancılık yapıyoruz abilerimle birlikte.
Evet.
Yani profesyonel yapmaya çalışıyoruz.
Evet, zaten bunu profesyonel yaparsan çok güzel. Bu işte para var.
Evet, sütümüzü iyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Pazarda olsun.
Kaça gidiyor sütün litresi şimdi?
Şu an 1300 artı KDV civarında.
Çok güzel. Fiyatı iyi arkadaşlar. Güzel.
Yani burada kaliteye göre, sütün kalitesine göre fiyat veriliyor.
Evet.
Bazı firmalar var.
Sizde kaç baş hayvan var efendim?
Bizde 150 civarında.
150 civarında. Evet. Güzel. Zaten bu artık yani 100'ün üzerine çıkmamız lazım ki bir şey olsun. İşte istihdam çok önemli. Kaç işçi çalıştırıyorsunuz?
İşçimiz yok. Biz 3 birader çalışıyoruz.
3 birader kendiniz şey
Kardeşler.
3 birader çalışıyoruz.
yapıyorsunuz siz.
Üç birader, babam var, bir de ayrı evin aman aile şirketi.
Aile şirketi kurmuşlar. Evet sayın izleyiciler, biz her zaman diyoruz ki birlik olsun, bir beraber olsun ama önce ailede birlik olsun,
Aynı zamanda
Evet.
başlasın. Sonra mahallemizde olsun, değil mi muhtarım?
Mahallemizde hep beraber oluruz.
Evet muhtarım, siz ne iş yapıyorsunuz? Siz de işle meşgulsünüz.
biz de aynı çiftçi hayvancılık.
Siz de besi kaç tane var efendim?
Muhtarım da besicilik yapıyor.
Biz de azalttık, muhtar olunca azalttık.
Kaç tane var? Kaça düşürdün?
6 tane var.
6 tane. Muhtarıma biraz yardım edelim arkadaşlar. En az 20'ye çıksın ya.
Vardı çoğu da tekrar geri hazırlık yani.
Değil mi? Evet. Görüyorsunuz sayın izleyiciler, muhtarımız da güler yüzlü bir arkadaşımız. Halk kendini zaten işte bu güler yüzünden, kişiliğinden dolayı seçmiş.
Yok, muhtarımız değerli.
Doğru mu? Yoksa 4 aday çıkmış. İşte insanların çevresiyle olan ilişkileri çok önemli değil mi efendim?
Aynen öyle.
İnsanlar bunu değerlendiriyor. Biz de zaten araştırmacı gazeteci olarak Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. İnsanların yüzü kalbinin aynasıdır değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet, muhtarım altyapı yapılacak. Arkadaşımız hemen yapılsın diyor ama olmaz çünkü Konya 60 bin tane ülkenin toprağına eşdeğer.
Olmaz, sırayla gelir.
Anlatabildim mi? 60 bin tane ülke, mesela bir ülkenin toprağı Konya'nın ovası kadar, Konya'nın toprakları kadar. Onun için hizmet birdenbire gelemez. Doğru mu efendim?
Vatandaş bir anda diyor ki her şey olsun diyor. Filan köye şu yapıldı, filan köye bu yapıldı.
Evet.
Şimdi biz gidiyoruz, diyor ki sizi biz sıraya aldık.
Evet.
Bizim buralar mesela 2016'da buranın komple taşlandı.
Evet.
Taş yapılacak yani. Şimdi bizim şurada bir şeyimiz vardı, tahliyede akan suyumuz vardı, onları falan yani kapattık.
Evet.
Çekimli yolunu şimdi yollarımızı geliştirdik.
Evet.
Yani kum kattık.
Evet.
Bayağı bir şeyler yaptık yani.
Evet.
Ha bir depomuz yapılacak. Burası tamir olacak.
Evet.
Yani bir işler hadi iyi oluyor yani.
Yavaş yavaş olacak sayın izleyiciler. Ereğli'de ben gördüm. Altyapısı yapılmış, zengin, parke taşı döşeniyor. Beri tarafta dün gittik, o köyün ismi neydi unuttum.
Çilden. Çilden köyüne parke taşı döşeniyordu. Güzel. Yani hizmetler yavaş yavaş yapılıyor. Hepsi aynı anda olsun diyemeyiz.
Çok yani.
31 tane Konya'nın ilçesi var arkadaşlar. Bunların da köyleri var, mahalle oldu hepsi. O nedenle diyoruz ki hizmetler sırasıyla yapılacak.
Yani.
Arkadaşlara yıl vermişler. Sırayı almışlar yani. Çünkü gelire göre hizmet yapılıyor arkadaşlar. Değil mi efendim?
Yani.
Ama arkadaşımız müracaat ettiniz değil mi? Eksik konularla ilgili.
Ya tabii canım, biz belediye hepsi vardı.
Evet.
Yani diyorlar ki sırayla yapılacak.
Evet.
Belediye elinden gelen yardım yapıyor yani bize.
Evet. Sosyal güvenlik primlerini yatırıyorum efendim muhtarlarımızın.
Yok.
Yatırmıyor. Yatırmalı mı efendim?
Onu yatırsın, ailemiz için kessin.
Aylığımızı kesin değil işte bak böyle yanlış oluyor sayın izleyiciler.
Yok yok. Ailemize nasıl birisi olur?
Aylığımızdan kesin değil mi?
He.
Evet. Siz yatıramıyorsunuz.
Yok yok.
Harcıyor. Sıcak para güzel geliyor.
He, sıcak para yok.
Evet sayın izleyiciler, biz mutlaka muhtarların sosyal güvenlik primi kapsamına alınmasını istiyoruz. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan muhtarlarımıza sahip çıktı.
Yani.
Türkiye Cumhuriyeti'nin muhtarıyım ben dedi.
Bir de
Muhtarlarımıza da toplantı yapıyor. Konuya da vakıf. Biz gazetemizin her sayısını gönderiyoruz. İşte zaten gördüğünüz gibi dünyanın arama sistemine atıyoruz. Oradan seyrediyorlar. Biz mutlaka bu genel seçimlerde işte yapılıyor. İlk çözülecek sorun, konu muhtarların sosyal güvenlik primi diyoruz.
muhtarlara biraz yetki verilsin. Hiçbir yetkisi yok.
Yetki, evet. Ne istiyoruz efendim? Yetki, evet.
Hiçbir yetkisi yok.
Evet, yetki ne istiyorsunuz?
Yani eski muhtarımız daha iyi. Bir şeyler yaptırabiliyor.
Ha, o gerçek milleti olacak mı?
Bir özel daire vardı.
Evet, sayın izleyiciler. Ya, evet. Köylerin tüzel kişilikleri devam etsin diyor muhtarımız.
Yani.
Yani gelir olsun diyor köylerin en azından.
Şimdi bunlar hep belediye gitti.
Değil mi efendim?
Yarın iki gün sonra belki bunlar satacaklar.
Evet.
Zaten satmaya başladılar. Belediye başkanları.
Başlamışlar arkadaşlar.
Buralarda satmaya başladılar.
Doğru.
Yukarıda, Zanama.
Evet, öyleymiş.
Arkadaşlar ovadaki köylerde satmaya başlamışlar. Köylerin tüzel kişiliğine ait olan yerleri işte belediyeler ihaleye çıkarıyor, satıyor. Muhtar arkadaşımız doğru söylüyor. Aslında buraların kazanımları yine bu mahalleye harcanmalıydı.
Yani.
Muhtar arkadaşlarımız bunun getirisini götürüsünü işte zaten önceden nasıl defter tutuyordu, geliri gideri değil mi efendim? Faturalandırıyordu. Aynı sistemin biz bu büyükşehir yasasında da bir değişiklik yapılarak bu köylerin işte vatandaşlarımız yardımlaşarak, dayanışarak 5 lira 10 lira vererek köy tüzel kişiliğine gelir getirsin diye arazi almışlar değil mi efendim?
Şimdi bir şey yapamıyor.
Bir vatandaşa kira veriyorlar.
Tabii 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 öyle oldu.
Oradan gelir geliyordu. Ne yapıyordu? Köyün eksik olan hizmetleri yapılıyordu değil mi efendim? Biz bu konunun da değerlendirmesini istiyoruz. İşte siz de izliyorsunuz sayın izleyiciler. İşte vatandaşlarımızın genel isteklerinin başında bunlar var. Hizmetler sırasıyla yapılacak diyoruz. Başka ekleyeceğiniz bir konu var mı efendim? Evet, sayın izleyiciler, bugün de halkın sorunlarını Konya İl Ereğli İlçesi Gökçeyazı Mahallesi Muhtarı Sebahattin Kaynak ve mahalle halkından vatandaşlarımızla kamuoyuna duyurduk. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için muhtar arkadaşımıza ve mahalle halkına teşekkür ediyoruz. Başarılar devam diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz kardeşim. Hoş geldiniz.